Nezaket köftesi. üç adet yufka. Köftesi için altı yüz gram dana kuzu karışık kıyma, iki adet kuru soğan, yarım su bardağı galeta unu, bir adet yumurta, tuz, kimyon, karabiber. Sosu için bir su bardağı domates sosu, dört adet yeşil biber, iki diş sarımsak, karabiber, tuz. Sunumu için yoğurt. Ee, bir anne köftesi yoğuracağız.
Yapalım.
Hemen sen başla, ben sana yumurta kırayım.
Soğanımızı rendeledik.
İki soğanı rendeledik, suyunu sıktık.
İki soğanı rendeledik. Kıymamızı koyuyoruz.
yedi yüz elli gram orada. Eğer çoksa koyma ister.
Çok bence de.
Koyma.
Şu kadar yeter bence.
Tamam. Şöyle bir yumurta. Orada ekmeğin, galeta unun.
Ekmeğimizi.
E, fırını şimdi birazdan çıkaracağız.
Evet.
Üstüne yaptığımız beşamel sosu dökeceğiz. Çok güzel kokular var fırında.
Bu tuz. Tuzumuzu koyuyorum.
Karabiber istersin.
Karabiber, kimyon.
Bu kimyon.
Yani yumurtamızı.
Ay biraz çok oldu galiba.
Olsun, kimyon köfteye tat verir.
Karabiber döktün mü?
Dökmedim.
Aa, iki mi kırdın?
İkili çıktı. Kısmet.
Yok kız. <laughs> Ne oldu biliyor musun? Ben
Sen kırdın mı?
ben kırdım, sen şimdi ikili çıktı zannettin.
Ha, ben seni kırdığını görmedim.
Ha, bir şey olur mu? Ne olur? Bir şey olmaz.
Alalım.
Sarısı fazla gelir değil mi?
Evet.
Tamam. Sen onu artık at gitsin. Tamam.
Tamam.
İkili çıktı diyor. <laughs>
Ben seni kırdığını görmedim senin. <laughs> Diyorum ki ha buradayım, bak görmedim. Benim gitti kafa.
Ay. Evet.
Yoğuruyoruz şimdi.
Sanki ben sana biraz daha ekleyeceğim. Çünkü ikinci yumurta onu cıvıttı değil mi?
Evet, cıvıttı, evet.
Biraz da bundan katalım.
Ekleriz şimdi, bakarız şeyliğine göre, yumuşaklığına göre.
Tamam. Normal evde kalan bir ekmeğinizin e, böyle ufalayıp, hani çok eğer kuruduysa ufalayın, içini dışını da koyabilirsiniz.
Evet. Tabii rondodan da geçirebilirsiniz tabii.
E, rondodan geçirip ıslatıp böyle içini sıkıp suyunu koyabilirsiniz.
Ben evet.
Kurutup ekmeklerinizi böyle rondolayıp kendi galeta ununuzu yapabilirsiniz. Yarım kilo, özür dilerim, yarım kilo kıymaya ne kadar ekmek içi gider sence?
Bayat ekmek.
Böyle yarım ekmek içi falan.
Hemen gider tabii.
Değil mi?
Yarım ekmek içi tam gider. Bir de ben şey yapıyorum. Kalmış ekmekleri kuşbaşı kuşbaşı doğruyorum.
Evet.
Fırınlıyorum. Hafif pembeleşiyor onlar.
Evet.
Sonra onları rondodan geçiriyorum. Galeta unu yerine de kullanabiliyorum onu.
Olur. Çok güzel olur. Ben de senin fırınını halledeyim.
O da onun yerine, dikkat et.
Evet.
Şöyle üstlerine bir kaşık.
Evet. Bayağı bol bol koyalım. Üstüne.
İyi mi, daha da mı koyalım?
Biraz daha koyalım.
Böyle sarksın mı?
Sarksın böyle.
Günün fotoğraflarına bakın siz de o arada. Sizden gelenler, sevdikleriniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün fotoğrafta yer alanları öpüyorum. Şimdi bir yufkada e, çok güzel köftelerimizi rulo yapıp yufkaya saracağız.
Saracağız.
Çok güzel gözükecek.
Lezzeti de çok güzel olacak. Onları tek tek çubuğa da e, takıp da yapıyorum.
Hmm.
Öyle de çok güzel oluyor.
Ay çok ağırmış. Şimdi sadece beşamel sos kızarana kadar duracak.
Biz bir yufkadan mı yapacağız, iki yufkadan mı?
Nasıl istersen şurada tepsin var. Kesip kesip koyacaksın galiba.
Heh, tamam. İkiye ayırıyorum ben bunu.
Bence ikinci yufkaya geçeriz gibi geldi bana.
Evet, bence de öyle.
Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi bunları rulo yapacağız.
Bunu ne yapacaksın?
Onun iç üstünde yapacağım.
Nursel'cim kolay gelsin.
Hoş
Canım hoş
Hoş
geldin.
geldiniz, kolay
Gel.
geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
gelsin. Hoş bulduk.
Ay çok seviyorum Ümmüş gelince. <laughs> İlla bir şey getiriyor.
Ama sevilmez mi? Baksana
Evet, çok teşekkür
<laughs>
kısırınla gelmiş.
ederim. Çok teşekkür ederim.
Böyle gel. Böyle, böyle gel.
Sana kısır getirdim Nursel'cim.
Hmm, dur bakacağım.
Senin günün bugün herhalde değil mi?
Ay paralar bende bugün, çok zengin.
Altın günümüz. Altın günümüz bugün.
Evet.
Altınları sen alacaksın tahminimce. Bak bakalım tadına.
Köşeden alayım. Reyhan meyhan ne bulursan koymuşsun.
Yani yok, reyhan değil, nane var.
Hmm. Şu koyu olan.
He? Nane, taze soğan, maydanoz, başka bir şey yok.
Hmm. Vallahi Ümmüş süpersin.
Taze nane var.
Benim günüm kadın kendi yemek yapıp getiriyor.
Canım. Canım benim olsun, afiyet olsun.
Paralar bende.
Evet. Bugün seni soymalı Nursel.
Yaş, yaşlandık mı ne ol? Hani böyle birazcık yaş geçince herhalde ben takı sevmezdim. Kayınvalidem Nadide Sultan hep tak derdi bana böyle.
Hı.
Kız tak şunları derdi böyle yeni evlendiğimde.
Hmm. O sever, bizler severiz.
Hı, takmayacağım derdim. Şimdi böyle takı sever oldum. Mesela şu altınlar gelecek böyle o hmm, altınlarım olacak falan.
Oo. Evet. Onlara da bir şey al, hatıra bir şey al. Ben alacağım bugünün anısı olarak.
Bir şey alayım. Tamam. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Sen de al. Bir şey değil canım, afiyet şeker olsun.
Sağ ol.
Kolay gelsin sizlere.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Hmm, şurada dursun ya. Evet. Şimdi ben sana yufkanı vereyim.
Yufkalarımızı alalım. Köftemiz hazır.
Onu yağlayacaksın.
Yağlayacağız, evet. İki kat yapacağız. Yufkamızı.
Çok kolay. Böyle hani mantı gibi de düşünebileceğiniz.
Çok basit.
Ee, bunu ben de bir kebapçıda yemiştim yanlış hatırlamıyorsam. O böyle içine reyhan falan koymuş olabilir. Öyle bir tadını hatırlıyorum.
Yağını da alabilirim. Biraz, çok az.
E, o kadar güzeldi ki o kebapçıda yediğimde bayıldım. Ay dedim, bu ne kadar güzel bir şey böyle.
Bunu sonra çok farklı şekilde de şey yapıyorlar.
Hı hı. Şöyle şöyle.
Nursel'cim şöyle.
Hı.
Çubuklara.
Yarım olarak mı saracaksın?
Evet, yarım olarak.
Hmm.
Şimdi böyle katlayacağız. İkiye.
Yufkam çok güzelmiş, taze.
Evet, ipek gibi.
Hı hı.
Kimi hazır yufkalar?
Yufkacı benden korkuyor.
<laughs>
Ben yufkada çok takıntılıyım ya, böyle şey e, tek tek sarılacak, çok incecik olacak.
Evet. Evet. Ama öyle olması gerekiyor zaten.
Evet.
Çok az bir yer alabilir miyim ben? Tamamdır. Tamam.
Veriyorum.
Tamam. Şu yanlarını kıvıralım biraz.
Şöyle.
Evet. Şu yanını da kıvıralım.
Bunu da.
Şunu şöyle koyayım.
O zaman biraz daha köfte yapayım sana. Ha?
Yo, kafidir bak.
Bu yanlarına istemiyor musun?
İstersen koyalım birazcık, kalmasın hadi.
Boş kalmasın. Şöyle olsun.
Küsmesinler. Hı. Tamam. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet. Şöyle mi yapsan acaba şunu?
Tamam. Şimdi kapatalım, saklayalım. Tamamdır. Şimdi tamam, beraber yapalım.
Yardım edeyim mi? Sıkı mı, gevşek mi?
Ne çok sıkı ne çok gevşek.
Şimdi bıçağı alıyoruz.
Hı hı. Tepsimiz nerede? Yağladık mı tepsimizi?
Tepsiyi yağlayalım.
Evet.
Buyur şekerim. Şimdi şey gibi olacak bize. Hmm, videomuz, günün videosunda böyle yufka açan, hamur açan bir erkek çocuğu var.
Evet.
<laughs> Biz hazır yufkadan yapıyoruz ama bu e, tarif gerçekten hazır yufkayla çok güzel oluyor.
Evet. Ama bazı tarifler var ki o elde açma yufkayla olmadığı için.
Aynen öyle. Ama günün videosunda çok tatlı bir izleyin bakın ne kadar güzel bir çocuk var.
Evet.
Yap hadi. Yap.
Sıfır un.
Aferin ona. Geleceğin aşçısı olacak inşallah.
Hani bir atasözü vardır, adam olacak çocuk belli olur diye.
Hı hı.
Ahçılarda belli oluyor.
Biz herhalde üç yufka yapacağız Nalan abla.
Yaparız.
Öyle gözüküyor şu anda.
Boşuna mı demişler Nursel'in evi diye.
Hı.
Her şey bol bol.
Eşin ne yapıyor?
Eşim emekli benim.
Evde mi?
Evde.
Peki öyle anlaşıyor musunuz? Böyle emekli olunca böyle bir şey oluyor ya.
Anlaşıyoruz anlaşıyoruz ha. Yok bazı şey yapıyorum, bazı şeylere karışıyor, kızdırıyor bazen beni ama ben iyi ki de o var benim hayatımda.
Hı.
Benim arkadaşım. Biz her yere birlikte gidiyoruz onunla.
Kaç yıllık evlisin?
kırk dört.
Maşallah.
kırk dört senelik evliyiz. Çarşıya onunla gidiyoruz. Pazara onunla gidiyoruz. Her yere onunla gidiyoruz. Alışverişe ona gidiyoruz. Bizim bir pazar maceralarımız var.
Kavga dövüş mü? Hayır onu alacağız.
Yok yok hayır.
Ha, hayır öyle şey latife ediyorum. Hani böyle bir hadi şuradan alalım.
Yaparlar ya, anladım. Yok.
Hayır buradan alalım.
Şimdi mesela pazara gidiyorum ben, kumaş bakıyorum. Şimdi o bana bakıyor, açıyor, diyor ki Nalan bak bunun hiç defosu falan yok diyor. <laughs> Bunun hiç şeyi yok diyor. Yok sağ olsun.
Ya yine geçen gün e, Münir Özkul'la Adile Naşit'in Sirke ve Limon'unu izledim.
Evet. Evet.
Öyle Instagram'da gördüm.
Şimdi e, evet.
Hani bayılarak bir daha izledim.
Evet.
Ne kadar güzel kavga ediyorlar. O kadar hani kavga bile mi yakışır iki insana? Bayağı böyle yükselmişler. Yani tekrar tekrar izledim. Bayıldım.
Şimdi Nursel'cim gençlikte her şey geçiyor. Gençlikte anlamıyorsun ama hayat arkadaşı yazlık, yaşlılıkta insana. Yani hani gençlikte çektiklerini, eşinin sinirli olduğu halleri o yaşlılıkta asla çekemez.
Hmm.
Esas hayat arkadaşı yaşlılıkta lazım insana.
Bence de katılıyorum.
Evet.
Şöyle şöyle koysak olur, olur gibi.
Olur olur fark etmez.
Hı.
Onun için de ben çok şükürler olsun Rabbime.
Kalın oldu.
Hem benim abim, hem arkadaşım, hem babam. Seviyorum onu bu.
Bir ilan aşk geldi.
İlk başta böyle çok sıkı başladık ama sonra hani fark ettik ki dalmışız.
Kızarmaz diye
Birazcık açtık hemen kenarlarını. Ee, biraz da kıyma ile harçla bir daha harç yaptık son yufka için. Ee, yağlayacaksın.
fırçayla yağlayacağız üzerine.
Yani toplamda böyle bir altı yüz gram falan kıyma gitmiş oldu.
Evet.
Şöyle. Bu da.
Fırçalayalım.
Burada da yine bunun sonradan ekleyeceğin sosu var.
Bu hafif fırında kızarana kadar o sosunu yapıp üzerine dökeceğiz. Sonra tekrardan biraz fırına sürüp kapatacağız sonra.
İki yemeğinde sonradan bir şey eklemeli oldu.
Evet. Tamamdır bu Nursel'ciğim.
Biberi, domatesi, sarımsağı.
Evet. Bu tamamdır. Bunu fırına verebiliriz şimdi.
Beşamel sosunu bir kontrol et bakalım. Çıkması gerekiyorsa atalım istersen.
Oo, çok güzel olmuş.
Çıkaralım mı?
Evet.
Sen kapağı tut.
Tamam.
Ben çıkarayım, tamam.
Dikkat et. Ha. Ama dikkat et.
Bayağı iyi duruyor.
Evet.
Şöyle Recep'in yanına koyalım.
Evet. Şimdi bunu şey yapalım.
Üstlerini yağladın.
Yağladım. Zaten kıymanın da yağı var.
yüz seksen mi?
Yufkamız da yüz seksen.
yüz seksen candır.
Evet.
Ben hemen şöyle senin sarımsaklarını hallettim.
Sarımsak.
Biber, sarımsak, domatesten bir sos yapılacak.
Çok az da karabiber.
Kapamaya yakında üzerine eklenecek.
Eklenecek. Evet.
Karabiberi,
Heh, tamam.
tuzu.
Hı hı. Kavuralım şunu.
Evet, sen onunla ilgilen, ben de mutfağı toplayayım şekerim.
Kaşığım. Tamam. Tamam canım.